Merhaba sevgili yarışseverler. 7 Haziran Bursa programıyla karşınızdayım. Günün analizlerine dün ve bugünün sonuçlarının üzerinden sonraki yarışlara kazanım, çıkarım yapabilmek adına değineceğiz birazdan. Sonrasında da sizlere Bursa çalışmalarımı paylaşacağım. Evveliyatında da Büyük Üstad, Büyük Ozanımızın 3 Haziran ölüm yıl dönümüydü. Nazım Hikmet Ozanımızın güzel bir şiirini okumaya, icra etmeye çalışacağım. Elimden geldiğince, çünkü şu şiir gerçekten bir duygu işidir. Yazmak da, onu okumak da gerçekten yoğun bir konsantrasyon, yoğun bir içsellik ister. Bu sebeple elimden geleni yapmaya çalışacağım. Sonrasında birkaç kelam edip analizlerime geçeceğim. Nazım Hikmet'in gerçekten şu içinde bulunduğumuz zor zamanlardan geçtiğimiz memleket insanımızın yüreğine az çok kenetleyecek, kenetlenmesine yardımcı olacağını düşündüğüm şiir ismi Davet. Hepiniz biliyorsunuzdur ama ben de elimden geldiğince birçoğunuzun uzun zamandır belki de duymadığı, dinlemediği bu şiiri sizlerin huzurunda tekrar bir gözden geçirelim. Şiirsiz kalmayalım arkadaşlar. Şiirler gerçekten bir toplumun bir arada tutan şiirler, marşlar, türküler, o da onlardan biri ama şiirin çok daha farklı bir özelliği vardır. Evet, şiirin ismi Davet. Şöyle demiş Nazım Ozanımız: Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Nazım Hikmet Ozanımıza özlem ve saygıyla. Sevgili dostlar, genelde insan okudukça, öğrendikçe, yol aldıkça bazı tespitlerde bulunuyor. Yani bir nevi yaşamının, kendi yaşamının, olan bitenin bir nevi röntgenini çekiyor. Ben de Bir iki kelam etmek istiyorum. Toplumun içinde bulunduğu durumun nedenselliği ardında neler yattığının öğrenilmesi, biraz daha farkına varılması anlamına haddimi aşmayarak birkaç kelam etmek istiyorum. Sevgili dostlar, hepimiz inançlı insanlarız. Kimimiz, hani dinsel bazda söylemiyorum, mutlak suretle hepimizin inandığı bir şeyler vardır. Ama bizi bir çatı altında tutan inancımızın aşırı derecede dogmatik ve güçlü olması yönetilmemizi kolaylaştırıyor. Dolayısıyla yönetenlerin de işini kolaylaştırıyor. Yani çocukken bizlere dogmatik bir şekilde sorgulamadan angaje edilen inanç önce babaya itaat etmeyi sağlıyor. Sonra öğretmene, şeyhe, şıhha, siyasi otoriteye diye devam ediyor bu silsile. Yani içinde ne kadar yanlışın olduğu sorgulanamıyor bile. Bu sebeple miting alanındaki sürünün parçası oluyoruz. Hedef gösterilen yerlere doğru koşuyoruz. Yani doğrulanamaz ve asla çürütülemez dinsel dogmalarla ömrümüz çürüyor. Ben böyle düşünüyorum. Sağlıklı iradelere de zararımız oluyor ama farkında olmuyoruz. İşte bu insana yapılan gerçekten en büyük kötülük, yani farkında olabilmek yetisinin elinden alınması. Evet, bu sebeple sevgili dostlar, elimizden ne geliyorsa, günde ne kadar vakit bulabiliyorsak lütfen okuyalım, okuyalım, okuyalım. Başka bizi, toplumumuzu, insanlığı hiçbir şekilde ayakta tutma şansımız gerçekten yok. Ne kadar çok okursak o kadar çok yol alırız diye düşünüyorum. Ama yola çıkmak için önce yoldan çıkmak gerekir. Mecazen bunu söyledim. Yani ne varsa aklımızda, kafamızdaki yanlış olan şeyleri bence hepsini bir kere kenara bırakıp yeniden kendimizi kaç yaşında olursak olalım inşa edebilmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, bu konuşmadan sonra hemen ekranımıza açalım, kendimizi atalım. Bugün bakalım tahminlerde neler olmuş, hemen üzerinden geçelim.
Adana koşusuna bakalım. Birinci dörtlü ganyan ayağında annesi Süper Kısrak Miss Helen'in kardeşi Kızıl Matra kazandı. Sizlere bir ikili armağan ettik. <laughs> Sonrasında Aşkabat ve Yetim Ahmet dedik. Üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başladı. Ramfor İlayda ve Seri Safkan Schrader dedik. 1 ve 2 bitirdiler. İkinci ayağın zorlu bir koşu olduğunu söyledik. Kalabalık tuttuk. 4 numaralı Plase Safkan kazandı. Sonrasında günün en büyük bankolarından biri Kaizenberg ama özellikle Kırat Kızı'na dikkat dedim ve sizlere 22 lira veren bir ikili önerdim. Foto bitti, 23 lira gibi <clears throat> yüksek bir ganyana son anda kaybetti. Efe'lerin nefesi Running Thunder bir adım önde olsa da koşuda 2 ve 3 numaralı Ataberk ve Doğukan'ın da şansının olduğunu, zor bir koşu olduğunu, 4 atla kapalı bir koşu olduğunu sizlere söyledim. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında Longfield yine günün bankolarından biri olduğunu söyledik. Süpertuna, Flinta, King Ayan rakipleridir dedik. Son ayakta da alternatif bank olarak Poyraz'ım dedik. Sonrasında Özkara, Kop Kaptar ve Çakmak olarak önerdik ama koşunun fazla at yazacaklar. Bahis oyunda olduğu için 17, 2 ve 6 numaralı safkanları da yazılabileceğini söyledik. Son ayakta şu anda zaten koşuyor. Henüz ne geldiği belli değil ama birçok arkadaşımızın oyunu bizim kurgu bankomuz, biz iki tane bankodan Longfield tercih ettik ama 4 numarayı da sizlere önerdik. Bu sebeple evet 10 numaralı safkan kazandı yanılmıyorsam. Birçok arkadaşımızın umarım kurgusu devam ediyordur. Evet, hemen gündüze de bakalım. Gündüzde de yine iki bankomuzdan biri kazandı. Biz kurguda birini önerdik. Diğeri maalesef biri kötü koştu. Diğeri kazandı. İşte her zaman söylüyorum, bu at yarışı denemeler oyunudur. Bu sebeple farklı kombinasyonlar denemelisiniz. Birinci altılı ganyanda Rosso'yu sizlere çatı içerisinde önerdik. Cazip bir safkandı. İkinci koşuda Sancar ve Keskin Şah ama maalesef ikisi de çok kötü koştu. Günün büyük sürprizi gerçekleşti. Mavi Deniz bir adım önde olsa da ben zor bir koşu olduğunu belirttim. Safkanların hepsi seri ve ayağına çabuk. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Vivaldi Storm, Doğu Prensi ve Happy Time 3 at olarak sizlere önerdim. 1-2-3 bitirdiler ama favori olan kazandı. Happy Time çok cazipti. İkinci ayakta yine Mızrak Kızı Ankara'da son 1400 çim yarışında 1.24 koştu. Dikkat dedim, çok cazip bir konumda çıktı ve çatımızda vardı. Sonrasında Real Runner günün en büyük bankolarından biri olduğunu sizlere söyledik. Yoldaşan'ı sizlere cazip bir safkanı oldukça hızlı gidişatta birinci at olarak önerdik. Anlata anlata 5. ayakta ikinci altılıda maalesef Pryor'ı ben kurgu bankosu olarak seçtim ama alternatif kurgu yapan arkadaşlarımız oyunu kolay bir şekilde buldular.
Prior Gökhan Kocakaya sprinter safkanı maalesef önden kaçırdı. Bazen jokeylerden ziyade safkanın biri herhalde ilgilileri böyle bir taktik veriyor. Yoksa bu safkan böyle koşamaz. Tabii ki Morland ilk rakibiydi. Özellikle Hafo ve Flashing Girl'ü de sizlere önerdim. 2, 3 ve 4 bitirdiler. Son ayakta da Plase bir safkan kazandı. 6 numaralı ikinci at. Bu sebeple de fazla cazip de olan bir oyun değildi. Ama dün özellikle bir iki arkadaşımız yüksek ikramiye buldular. Hemen ondan bahsedeceğim sizlere de YouTube'da önerdiğimiz birinci altılı ganyanda maalesef ilk ayakta Donesi en zayıf safkan 10 numaralı safkan kazandı. İkinci koşuda da ikinci olan ben Özbatu'nun kazanabileceğini düşündüm. Çok kötü koştu. Dolu Yiğit kazandı. Üçüncü koşuda yedili plase ayağında Valente Sayra kızım zaten yarıştan çıktı. Şuşu'yu ikinci at olarak sizlere önermiştim. Cazip bir safkandı. Dördüncü koşuda ilk kez koşan safkanlar arasında Bilirhan favori safkan kazandı. İkinci ayakta Karafe'ye özellikle dikkat demiştim. Ben kaçabileceğini düşündüm ama önde gitti, iki gitti. Yine de Ganyan'ına bakmayın, 6. 7. sırada olan bir safkandı. Önerdiğimiz Anius Mirabus da yarıştan çıktı. Sonrasında Burgaz Gazi'nin en büyük adayı olduğunu bu koşuda ispat etti. Belki de bu safkana güvenseydik altılı ganyanı, özellikle ikinci altılı ganyanı bence kolay bir şekilde bulabilirdik. Çipçe dedim, rakipleri 1-4 Çipçe. Tabii ki Victor Ball tarafından eğer prese maruz kalırsa yarış 1 ve 4'e döner dedik ve 4-1-1 bitti. Çünkü yarış çok hızlı gitti. Sönmez Bey, Prens Anatolian ama sonrasında 1 ve 6 4 at olarak sizlere önerdim. Son ayakta da gerçekten her sonucu açık olan bir koşu, kapatılması gereken bir koşu olduğunu söyledik. Rakamsal olarak bulamadık ama şöyle bir baktığımızda Çipçe'nin yanına rakiplerini yazsak belki de bir arkadaşımız işte 3 numaralı Burgaz'a kalemi kırıp Çipçe'nin yanına rakiplerimizi önerdiğimiz 1 ve 4'ü yazıp geniş kurguda 100-150 lira civarında 28 bin lira tutarındaki altılıyı, hatta bir arkadaşımız kafada Ahmet Çelik'i tek atıp yine 3 numaralı Burgaz'ı tek atıp 15 liraya bulmuştu. Yani bizler elimizden geldiğince çözümleme yapıyoruz arkadaşlar ama bazen kurguyu tutturamıyoruz. Kurgu başka bir şeydir. İşte İzmir'i de hemen üzerinden hızlı hızlı geçelim. Evet, birinci altılı ganyanda Steel Claw ve Keskin Nişancı sonrası fazla at dedim. 5 numaralı safkan yarışın favorisi kazandı. Kaftanı sizlere alternatif bank olarak önerdik. Üçüncü ayakta da <clears throat> 7 numaralı safkanı sizlere paramparça 3. at olarak önerdik ama Kara Mehmet ve King Pinto öncelikli dedik çünkü yarış çok hızlı gidecekti. Ve önerdiğimiz 1-2-3 3. atlar 1-2-3 bitirdi. Naldokenli yine kurgu bankolarımızdan biriydi. 5. ayakta Tay yarışı olduğunu söyledik. Yine 4 numaralı safkan kazandı. Biz de geniş tuttuk burayı. Sonrasında 6. ayakta da maalesef sizlere altılımız bu ayaktan yattı. Plase olan ekürleri önermedik. Çünkü zaten zor yarıştı. İşte bakın 60 lira ganyanlı Özburgaz'ı önerdik. Çok cazip atlar, Ciğerpare önerdik. Kim gelirse şaşırmam dedik ama maalesef plase olan 3. sırada olan bir safkan ekürler yarışı kazandı. Evet, umarım daha iyi kurgular yapmaya çalışacağız bizler de sizlere. Önemli olan çatı içerisinde 10-15 liraya oyun buldurmak, başka bir hedefimiz yok. Yoksa bir tane banko atıp 150-200 liralık biz oyun önermiyoruz arkadaşlar. Amacımız oraya oyun asmak değil. Amacımız sizlere bir gün önce 10 liraya buldurduğumuz, 15 liraya buldurduğumuz 2000 liralık altılılar gibi, yani küçük kupon paralarla zaten zam da geldi. Birçok dostumuz, üyemiz kurgu yapmakta zorlanıyorlar. Biz de elimizden geldiğince ince eleyip sık dokuyarak sizlere daha küçük kurgularla oyun buldurmaya, oyun yakalatmaya çalışıyoruz. Evet, 7'li plase ayağından yorumlarıma başlıyorum. 3 tane ekürü After Down, Angel of Love, Golden Glitter günün büyük favorisi. Birinci altılı ganyanda da denenebilir. Rakipleri kim olabilir? Son iki çim koşusu iyi olan 6 numaralı Kul Kızı, Tersat, Zillion Sun ve önde boş bırakılabilirse zaman zaman startta kalıyor. 2 numaralı Stem Cells 4-5-3 çok önde, 6-8-2 rakipleri. Evet, altılı ganyanın ilk ayağına, ikinci altılı ganyanın ilk ayağına baktığımızda da Maiden 3 yaş taraflar 1300 mesafeli bir koşu. Birçok safkanın 1200 çimdeki derecelerine baktığımızda birçoğunun 1200 çimi 1.22 bandı etrafında az aşağıda az yukarıda koştuğunu ve bu sebeple tay yarışı olması sebebiyle ben risk almamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve Dilber Fırtınası, Ersarraf, Offside, Uçan Mavi ve yine ilk 800 çim yarışı fena olmayan Galip Ağa'yı çatı için mutlak suretle yazalım. 1, 2, 6, 11, 9 benim olmazsa olmazım. Daha sonraki fazla at yazacağım diyenlere de 3, 5 ve 10 diyeceğim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda, ikinci altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda 3 tane safkanı sizler için öne çıkaracağım. Koşunun gidişatına baktığımızda koşu oldukça hızlı gidecek. Gökçe Star bilinen güç ve kalitesiyle öne düşecek. King Leo da önde gidiyor. Dolayısıyla arkasına da Baba Menduh, Demir Bars gibi safkanlar dizilecek ve koşu çok hızlı gidecek. Ben bu gidişatta Öncelikle Sur Şahini'nin, sonrasında Derviş Bey'in ve tek kum yarışını Grup 3'te İzmir'de 1900 kumda 2.16 derecesini beğendiğim 8 numaralı Kamus'un yeterli olduğunu, bir ihtimalle yarışın uzun mesafeli olması sebebiyle İstan'ın da cazip at olarak yazılması taraftarıyım. 1, 5, 8, 7 benim sizlere 4 at olarak önereceğim safkanlar. Altılı Ganyan'ın 2, 3. ayağına baktığımızda şartlı 3, 4 yukarı İngilizler 1300 mesafeli koşuda Premium Mover kalite olarak, kalibre olarak rakiplerinden handikap puanı olarak da çok öne çıkıyor. Tabii ki My Royals'ın da var 99 handikaplı ama yaşı çok ilerledi. Formu da çok iyi değil. Özellikle kendisi gibi önde kaçacak Bart Boy Obrada gibi safkanlar da var. Bu sebeple Premium Mover bir adım önde ama mesafe 1300. Ben 1200-1300 mesafeli İngiliz yarışlarından gerçekten çekinirim. Çünkü seri safkanlar var. Virajı favori bir tane ise eğer virajı da iyi yerde dönemezse yetiştiremiyor, sprint kulvarını bulamıyor vesaire vesaire. Ondan sonra da biz de veryansını ediyoruz ama 1300 mesafeli koşu her zaman risklidir. Bu sebeple öncelikle tabii ki Premium Mover'ı yazalım. At yazacaklar yanına öncelikle kimi yazalım derse ben 1 ve 5 numaralı Honorable ve kaçaklardan öncelikle Obrada'yı yanına mutlak suretle yazalım. Sonrasında da 4, 11, 8 ve 13 numaralı safkanları da yazabilirsiniz ama gidişata göre Premium Mover önde, Obrada ve Honorable küçük kurgular için yeterli. Altılı Ganyan'ın geçiyoruz dördüncü ayağına. Bu koşuda da 7 numaralı Vector son iki çim koşusundan bir ikincilik, bir birincilik çıkardı. Birinde 1900 çimde 1.55 yaptı. İkincisinde Bursa'da kısa vade altı koşuyu 2.04 ile kazandı. Ben bu formuyla bu rakiplerine geçileceğine ihtimal vermiyorum. Tabii ki sizler için başka neler olabilir sorularına cevap anlamında koşuyu irdeleyeceğiz. Çünkü bir bu at gelir deyip kestirip atmıyoruz. Daha neler olabilir? Hangi safkanlar şanslı olabilir? Numara götürecek Rotovator olabilir. Bu aralar uzunlarda ilgi çekici yarışlar yapılıyor. Sonrasında biz peşini bırakınca bizi terse yatıran El Compadre ve formu gelişen Chasing Love diyorum. 7 arkası 5, 1 ve 2. Altılı Ganyan'ın geçiyorum. Maiden 3 yaş taraflar 5. ayağına. Bu koşuda da bir safkan son kum yarışındaki derecesiyle çok öne çıkıyor. Bahsettiğimiz safkan Can Berkinoğlu. İşte bu safkan iki tane yarış koştu.
Tabelası yok, derecesi yok ama bir anda ortaya çıktı ve 1200 kumu 1.23 ile ikinci bitirdi. İşte tay yarışında bir anda yarış görüp farklı performanslar ortaya koyabilen safkanlar olabiliyor. İşte bu sebeple şartlı birlerden sonraki süreçteki maidenlar gerçekten ilgi çekici sürprizlere gebe arkadaşlar. Can Berkinoğlu çimde de koşabilir. Bu safkanın annesinin turbo yavrusu olması sebebiyle ben yine kazanabileceğini düşünüyorum. İki tane sizlere safkan rakip önereceğim. 6 numaralı Kükreyen ve 7 numaralı Şah Dragon, gerçekten güçlü pedigrileri var. Ben başka at tutmuyorum. Dediğim gibi görünen performanslarda başka at olmaz gibi ama gayba gücümüz yetmez. Yine de ben şu atın iyi koşacağını düşünüyorum derseniz de ilave edebilirsiniz. Ben 1 numaralı Can Berkinoğlu'nun rahat bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum. Şah Dragon ve Kükreyen'i de rakipler olarak sizlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde 1200 mesafeli 18 safkanın katıldığı zor bir yarış. Umarım bir kaza olmaz. Çünkü koşuda çok sayıda kaçak at var. Ben sayayım. Sizler de atların kaçak olduğunu düşünerek belki tuttuğunuz bir attır. Belki şansını gözden geçirirsiniz. Holosko, Budabator, Sarperhan, Horasan, Samotraki gerçekten birbirinden seri safkanlar. Ben 4 tane safkanın bu gidişatta çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Bunlardan Kızgın Adam, 9 numaralı Kızgın Adam ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Hillhead, 12 numaralı Flying Ant. Ben çim yarışlarını çok beğeniyorum. Özellikle bir önceki çim yarışı dereceliydi, sert gruptaydı. 1200 çimde de iyi, fena olmayan bir derecesi var. Ve sonra bir de çok cazip konumda çıkacak 16 numaralı Prenses Gamze diyeceğim. 9, 12, 16 ve 1 benim olmazsa olmaz bu koşuda gidişat bazlı sizlere önereceğim safkanlar. 9, 12, 16, 1. Tabi koşu zorlu. Beşli bahis ayağı, tabela bahis ayağı da var. At yazacaklar. 4, 5, 6, 8, 2, 15, 17. Sizlere altılıdan ziyade çatımızı da şöyle fotoğrafını çekelim. Belki fotoğrafını çekip ona göre oynamak istersiniz diye altılı önerisi de bulunmuyorum. Elimden geldiğince sizlere analiz yapıyorum ama şu çatıyı fotoğrafını çekip sizler değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. En azından önünüze koyup bülten almadan, bültenler de pahalı, gazeteler de pahalı, 2,5-3 liradan aşağıda bülten yok, gazete yok. En azından bir fotoğraf olarak videoyu da dinleyip bir kurgu, şahsınıza münhasır bir kurgu gerçekleştirebilirsiniz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. En kısa sürede görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.